Otomobil dünyasında bazı araçlar yalnızca bir ulaşım aracı olmanın ötesinde tarihe damga vurmuş simgeler haline gelir. Bugatti Type elli yedi de bu simgelerden biridir. bin dokuz yüz otuzların sonunda tanıtılan bu otomobil hem tasarımı hem de teknolojisiyle otomotiv dünyasında bir dönüm noktası olmuştur. Bugatti markasının köklü mirasını temsil eden Type elli yedi birçok yarış galibiyeti ve şampiyonlukla birlikte zarif bir estetiği birleştirerek unutulmaz bir ikon olmuştur. Şimdi gelin bu efsane otomobilin hikayesine birlikte göz atalım. Bugatti markasının arkasındaki isim Ettore Bugatti, otomobil dünyasında hem bir mühendis hem de bir sanatçı olarak tanınır. Onun vizyonu sadece hızlı ve dayanıklı araçlar üretmekten öte her bir otomobilin bir sanat eseri gibi zarif ve estetik olmasını sağlamaktı. Type elli yedi, Ettore Bugatti'nin oğlu Jean Bugatti'nin de katkılarıyla hayata geçirilmiş bir projedir. Jean Bugatti, babasından devraldığı tasarım ve mühendislik bilgisini bir adım öteye taşıyarak bu efsanevi modelin üretilmesinde büyük rol oynamıştır. bin dokuz yüz otuz dört bin dokuz yüz kırk yıllar arasında üretilen Bugatti Type elli yedi hem motor performansı hem de tasarım açısından o dönemin en ileri teknolojilerini barındırıyordu. Düz sekiz silindirli motoruyla dikkat çeken bu model yüksek hızlara ulaşabilen bir spor otomobil olmasının yanı sıra aynı zamanda lüks bir yolcu otomobil olarak da kabul görüyordu. Düşünün, bin dokuz yüz otuzlu yıllarda yapılan ve günümüzde dahi hayranlık uyandıran bu model ileri seviye vizyon ve öngörünün ürünüdür. Günümüzde ülkemizde niye bizim de böyle markalarımız yok diye hep hayıflanırız. Belki de eğitime, mühendisliğe gereken önemi vermememiz, ülkemizin içinde bulunduğu bitmek bilinmeyen siyasi kısır döngü bunların sebepleridir. Avrupalılar ve Amerikalılar, hatta bin dokuz yüz elliden sonra Japonlar ve diğer Asya ülkeleri bu otomotiv sanayi konusunda her zaman bir şeyler yaparak bu mücadelenin içinde olmuşlardır. Umarım biz de bu otomotiv dünyasında sektördeki yerimizi alabiliriz. Bugatti markası bin dokuz yüz dokuz yılında İtalya doğumlu Fransız mühendis Ettore Bugatti tarafından Fransa'nın Molsheim kentinde kuruldu. Ettore Bugatti bir otomobilin sadece bir mühendislik harikası değil, aynı zamanda sanatsal bir eser olmasının gerektiğine inanıyordu. Bu felsefe Bugatti markasının karakterini şekillendiren en önemli unsurlardan biri oldu. Bugatti özellikle lüks ve yüksek performanslı otomobilleriyle ünlendi. Markanın ilk büyük başarısı bin dokuz yüz yirmi dörtte tanıtılan Bugatti Type otuz beş oldu.
Bu model dönemin en başarılı yarış otomobillerinden biri haline geldi ve binden fazla yarış kazandı. Bu başarılar Bugatti bir efsane haline getirdi. Bugatti Type elli yedi bu çıtayı biraz daha yükseğe çıkarmıştır. Type elli yedinin en dikkat çeken özelliklerinden biri dönemin otomobil mühendisliğinde çığır açan yenilikleri barındırmasıydı. üç nokta üç litrelik sekiz silindirli motor yüz otuz beş beygir gücü üretebiliyordu ki bu o dönemin standartlarına göre son derece etkileyici bir performanstı. Araç düz bir yolda yüz elli üç kilometre saat hıza ulaşabiliyordu ve bu hız Bugatti'nin yarış dünyasında kazandığı başarıların ardındaki temel nedenlerden biriydi. Type elli yedi ayrıca süspansiyon sistemindeki yeniliklerle de dikkat çekiyordu. Ön tarafta bağımsız süspansiyon sistemi kullanılırken arka tarafta yaprak raylı süspansiyon sistemi tercih edilmişti. Bu sayede araç yol tutuşunda büyük bir avantaj sağlıyor ve yüksek hızlarda bile stabilitesini koruyabiliyordu. Bu otomobil özellikle uzun mesafelerde gösterdiği dayanıklılık ve yüksek performansla spor otomobil tutkunlarının gözdesi haline gelmişti. Bunun en büyük göstergesi ise bin dokuz yüz otuz yedide Le Mans yirmi dört saat yarışını kazanmasıydı. Yarış dünyasında kazandığı başarılar Bugatti'nin sadece zarif tasarımıyla değil, aynı zamanda mühendislikteki ustalığıyla da ön plana çıktığını kanıtladı. Model farklı versiyonlarla piyasaya sürüldü. Bunlar arasında en dikkat çekenler Atlantic, Ventoux ve Atalante'ydi. Özellikle Bugatti Type elli yedi Atlantic hem tasarımı hem de nadir bulunurluğuyla otomobil koleksiyoncularının rüyası haline geldi. Type elli yedi Atlantic, Jean Bugatti'nin şahsi eseri olarak kabul edilir ve yalnızca dört adet üretilmiştir. Bu modellerden biri zaman içerisinde kaybolmuş, diğer üçü ise dünyanın en nadide otomobilleri arasında yerini almıştır. Type elli yedi Atlantic baş döndüren aerodinamik yapısıyla ve arkadaki çarpıcı omurga tasarımıyla dikkat çekiyordu. Bugün bile bu model dünyanın en pahalı otomobillerinden biri olarak bilinir. bin dokuz yüz otuzların otomotiv dünyası inovasyonun ve teknolojinin hızla ilerlediği bir dönemdi. Bugatti Type elli yedinin sahneye çıktığı yıllarda Mercedes-Benz, Alfa Romeo ve Bentley gibi markalar da güçlü rakipler olarak öne çıkıyordu. Bu markalar özellikle motor sporlarında Bugatti'ye meydan okuyordu. Mercedes-Benz o dönemde güçlü ve dayanıklı modelleriyle dikkat çekerken Alfa Romeo aerodinamik tasarımları ve hızlarıyla yarış dünyasında boy gösteriyordu. Bentley ise lüks ve performansın birleşimini sunarak Bugatti Type elli yedi modeliyle benzer bir segmentte mücadele ediyordu. Ancak Bugatti'nin rakiplerinden farklı olarak yalnızca performansa değil, aynı zamanda tasarıma da büyük önem veriyordu.
Le Mans yarışlarında Bugatti'nin elde ettiği zaferler markanın rekabet gücünü bir kez daha kanıtladı. Mercedes-Benz ve Alfa Romeo gibi devlerle girdiği mücadelelerde üstün başarı gösteren Type elli yedi, Bugatti'nin adını yarış dünyasında kalıcı bir şekilde yazdırdı. Ne yazık ki Bugatti Type elli yedinin üretimi İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle sona erdi. bin dokuz yüz kırk yılında üretimi durdurulan Type elli yedi, otomobil dünyasında altı yıllık bir dönem boyunca parlak bir yıldız gibi parladı. Savaşın getirdiği ekonomik zorluklar ve malzeme kıtlığı Bugatti'yi de etkiledi ve markanın üretim kapasitesini büyük ölçüde sınırladı. Savaş sonrası dönemde Bugatti eski günlerine geri dönmekte zorlandı. Ettore Bugatti'nin bin dokuz yüz kırk yedideki ölümünden sonra marka yavaş yavaş eski parlaklığını kaybetti. Ancak Type elli yedi Bugatti'nin altın çağını temsil eden bir model olarak otomotiv dünyasında kalıcı bir iz bıraktı. Bugatti'nin mirası bu modelin zarafeti ve performansı sayesinde nesilden nesile aktarıldı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra büyük bir düşüş yaşayan marka bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Volkswagen grubu Bugatti markasını satın almasıyla Bugatti'yi yeniden hayata döndürdü. iki bin beşte tanıtılan Bugatti Veyron bin beygir gücünün üzerinde bir motora sahipti ve dünyanın en hızlı otomobillerinden biri olarak tarihe geçti. Ardından gelen Bugatti Chiron bu mirası sürdürdü ve Bugatti'nin mühendislik ve performans konusunda üstünlüğünü pekiştirdi. Bugatti Type elli yedi bugün hala otomobil tutkunları ve koleksiyoncular arasında büyük bir saygıyla anılır. Özellikle nadir bulunan modelleri dünya çapında yüksek fiyatlara satılmakta ve müzayedelerde büyük ilgi görmektedir. Type elli yedi sadece bir otomobil olmanın ötesinde bir sanat eseri olarak kabul ediliyor ve otomobil tarihinin en önemli modellerinden biri olarak anılmaya devam ediyor. Jean Bugatti'nin bu tasarımı modern Bugatti modellerine de ilham kaynağı olmuştur. Günümüzde Bugatti Veyron ve Chiron gibi hiper otomobillerle adından söz ettiren bu modern araçlarda da Type elli yedinin zarafeti ve mühendislik mükemmelliyetine atıfta bulunuyor. Geçmişten bugüne taşınan bu miras Bugatti markasını benzersiz kılıyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka tarihi araç videosu ile tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.